Çekim yasası, rezonans kanunu, bunların hiçbirisi farkındalık ve kişisel gelişim olmadan mümkün değil. Çünkü tüm bu spiritüel öğretiler sana farklı bir insan olmayı, farklı bir frekansa geçmeyi söylüyor. Ki hizalandığın o frekanstaki benzer deneyimleri, insanları, olayları, şeyleri, materyalleri çekebilesin. Niye çekmekten bahsediyoruz? Benzer benzerini çeker diyoruz. Çekmek eforsuz, değil mi? Şimdi benzer benzerini çeker. Benzer olacağın şey ne? İstediğin her şey. Para, aşk, kariyer, sağlık. Bunların hepsinin bir frekansı var. Bunların bir titreşimi, bir enerjisi var. Bunu yaşayan, buna sahip olan senin de düşüncelerinin, duygularının ve eylemlerinin birer titreşimi var. Birer enerjisi var. Hepsi titreşiyor. Duygu düşüncelerin titreşiyor ve bunların bir frekansı var. Bu titreşimin denk geldiği o frekansla hizalanırsan benzerini çekiyorsun. Yani sen İstediğin şeylerin var olduğu o realitenin kişisi, onu yaşayan, ona sahip olmuş, çoktan onlara sahip olmuş ve alışmış, sindirmiş ve artık onlara sahip bir kişi gibi düşünür, reaksiyon verir, hissedersen o zaman hizalanma gerçekleşiyor ve onun benzerini çekmek, işte onları çekmek. Ve çekmek senin eforla, kuvvet uygulayarak, zorlanarak, sıkı çalışarak yaptığın bir şey değil. Sen sadece duruyorsun, belli bir tipte oluyorsun ve oluş şeklin onun gelmesine sebep oluyor. Tüm bu spiritüel öğretilerin Türkçe'ye çevrilmesinde kaybettiğimiz anlamlardan biri de bu. Çekmek diye bir şey yok. Sebep olmak var. Attract. Gelmesine sebep olmak. Yani sen hiçbir şey yapmıyorsun, efor harcamıyorsun. Sadece oluyorsun ve oluş şeklinle gelmesine sebep oluyorsun. O oluş şekli senin istediğin her şeyi hayal etmiş versiyonun. Yani istediği ilişkiyi, kariyeri, parayı, sağlığı elde etmiş versiyonun. Onun rutinleri nasıl gözüküyor? Onun bir günü nasıl gözüküyor? Onun hisleri neler? Düşünceleri neler? O kötü bir şey yaşadığında nasıl reaksiyon veriyor? Hepsinin frekansıyla hizalandığında ve hizalanma tamamlandığında o sana geliyor. Çünkü like attracts like, benzer benzerini çeker. Peki bu hizalanmayı nasıl yapıyorsun? Nasıl hizalanacaksın ki? O insan, kim o insan? Ne düşünür? Ne yapar? Nasıl bir hayatı var? İşte bunu sen belirliyorsun. Ve nereden belirliyorsun? Sadece bir şeyleri istemek değil. True desires dediğimiz gerçek arzuların. Gerçek derken neyi kastediyorum? Gerçek benliğini, öz benliğini. Yani şurada sosyal medyadan gördüğün ve istediğin, komşunda gördüğün, arkadaşında gördüğün ve kıskanıp istediğin şeylerden bahsetmiyorum. Senin otantik, gerçek benliğinle özdeşleşen, hizalanan arzulardan bahsediyorum. Ve bu arzuları öz benliğini keşfederek, otantik benliğini keşfederek bulacaksın. Otantik benliğini keşfettikten sonra ben kimim, ne istiyorum bu soruları sorup isteklerine, seni gerçekten mutlu eden, Bu hayatta seni tatmin, mutlu, amaç bulmuş ve bir yeri, bir anlamı varmış gibi hissettirecek şeyleri bulacaksın. Onları istediğinde onların frekansıyla, titreştikleri o enerji frekansıyla hizalanacaksın. Yani o sen, o versiyonun, o otentik benliğin, istediği her şeye sahip olan yüksek benliğin ne hissediyor gün içinde, nasıl reaksiyon veriyor, ne yapıyor, bununla hizalanıyorsun. Hizalanmaktan kastım onun gibi düşünmek, davranmak, reaksiyon vermek, onu taklit etmek kısaca. Bu da bir tekniktir. Bunu da kullanabilirsin. O kişiyi taklit etmek. Kopyala, kopyala yapıştır. O kişiyi nereden biliyorsun? Gerçek otantik benliğini ve arzularını keşfettiğinde o benliğinle bir empati kuruyorsun ve onun istediği her şeye sahip olmuş ve doymuş, tatmin olmuş, sindirmiş. O senin artık günlük hayatında farklı düşünmesi, farklı davranması lazım değil mi? İşte o kişiyi anlaman gerek önce. Kişiyle empati kurman lazım. O bir kimlik, o yeni bir kişilik, o otantik başka bir sen. O seni anladığında ve onunla hizalandığında istediğin her şey sana gelecek. Eforsuz, çabasız, hiçbir şey yapmana gerek kalmayacak. O sana tıpış tıpış gelecek.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Bu hizalanma sürecinde ama çok kilit bir nokta var. Ne dedim? Tüm bu spiritüellik, kişisel gelişim ve farkındalık olmadan hiçbir anlam ifade etmez. Neden böyle söyledim? Bu bir kişisel gelişim süreci. Bu level atlama süreci. Sen buradasın. Senin bir nokta sıfır versiyonun, şu anki versiyonun ve gitmek istediğin iki nokta sıfır versiyonun. Daha iyi bir versiyon. Hayatını daha iyi kontrol eden, daha mutlu, daha tatmin, hayatla daha kolay başa çıkabilen, daha az kaygılı, daha az stresli, daha korkusuz, daha özgüvenli, daha kendini seven, değer gören, saygı gören, değil mi? Daha iyi bir versiyon. Dolayısıyla bu bir kişisel gelişim süreci. Eğer ona gitmek, onun gibi düşünmek, yaşamak, onunla hizalanmak istiyorsan onun kadar çok fırın ekmek yemen lazım. Yani o daha bilgiliyse daha çok okuman lazım. O daha ince, zarifse daha nazik olman lazım. O daha azimli ve başarılıysa daha çok çalışman lazım. İşte bu hizalanma süreci bir kişisel gelişim yolculuğu. Peki bu yolculukta neyi kullanıyoruz? Bu yolculuğu hangi araçla gidiyoruz? A'dan B'ye iki destinasyon arasında arabayla mı, uçakla mı, yürüyerek mi? Neyle yolculuk ediyoruz? Farkındalıkla. Ne dedim? İki farklı kişi var ortada. Bir senin otantik öz benliğin, yüksek versiyonun, en iyi versiyonun. Bir de sen, şu anki halin. Bu da çok cici, bu da çok tatlı. Ama aranızda bir fark var. Ama sen buradasın, o da orada. Daha henüz onunla hizalanmadığın için onu başka biri, daha iyi biri gibi sanıyorsun. Aslında hepsi içinde ve var, mevcut ama ortaya çıkaracağız. Mevzu bu.
Kişisel gelişim ne? İçindeki gerçek potansiyeli açığa çıkarmak. Dışarıdan edindiğimiz hiçbir şey yok. Var olanı açığa çıkarıp dış dünyaya yansıtmaya başlayacağız. Bunu da eylemlerle yapacağız. Çalışarak yapacağız. Geliştirerek, iyileştirerek yapacağız. Şimdi benim bu kişisel gelişim yolculuğumda başka bir kişiye dönüşmeye çalışıyorum. Başka bir kişi gibi düşünmeye, hissetmeye, reaksiyon vermeye çalışıyorum. Eylemlerimi hizalamaya çalışıyorum. Onun yaptığı şeyleri yapmak, onun günlük rutinini takip etmek, onun gibi insanlarla konuşmak, giyinmek, kuşanmak istiyorum, değil mi? O zaman seçmem lazım. Onun düşüncelerini seçip adapte etmem. Onun duygularını seçip adapte etmem. Onun giyimini, kuşamını, çalışma metotlarını, etiğini, ahlakını seçip adapte etmem lazım. Ve bu seçim nereden geliyor? Nasıl seçiyoruz? Her an farkındalıkla yaşayarak. Birine kızdığında birden eski sen gibi tepki vermek yerine bir nokta sıfır versiyonun gibi tepki vermek yerine durup farkındalık içerisinde demelisin ki en iyi versiyonum nasıl verirdi bu tepkiyi? Ne düşünürdü, ne hissederdi? Tamam, onu vereceğim. Veya bir işe girişeceksin ama korkuyorsun. Hemen durup ondan geri koymak yerine kendini en iyi versiyonum bu işe nasıl girişirdi, hangi adımları atardı diye düşünüp onun yapacağı şeyleri yapacaksın. Eğer gün içerisinde kendini bulursan, değersiz hissederken, kendine negatif konuşurken, hayatın ne kadar rezil olduğundan ve istediklerinin hiç verilmediğinden şikayet ederken bulursan kendini, orada kendini yakalayacaksın ve diyeceksin ki benim istediğim her şeyi elde etmiş en iyi otantik versiyonum ne hisseder, ne düşünürdü? Muhtemelen bunlardan yakınıyor olmazdı. Muhtemelen değil, kesinlikle olmazdı. Çünkü o emin olurdu ki o hak ettiği her şeyi elde edebiliyor, hem de kolayca. Çünkü o bilirdi ki o her şeye değer, istediği her şeye değer, sevilmeye, aşka, güzelliklere değer ve bunları hak ediyor. O şikayet etmezdi çünkü o bilirdi ki ne oluyorsa başına gelen her şey onun iyiliğine oluyor. Onu daha iyi bir versiyona ulaştırmak için oluyor. Onu büyütmek için, geliştirmek için, ona bir şey göstermek için oluyor. O bilirdi ve şikayet etmezdi. Dolayısıyla kendini böyle yakaladığın an diyeceksin ki tamam, ben farkındalıkla başka biri gibi düşünmeyi, en iyi otantik versiyonum gibi düşünmeyi, hissetmeyi, davranmayı seçiyorum. Seçeceksin ve eyleme dökeceksin. Seçeceksin ve uygulayacaksın. Ve bu seçim farkındalığın çok elzem olma sebebi şu. yüzde doksan beş günlük hayatımız bilinçaltından yönetiliyor. Ve bilinçaltın senin bugünkü gerçekliğini yaratan, bugünkü realiteni yaratan şey. Bilinçaltındaki inançların, o kısıtlayıcı negatif inançların, bilinçaltındaki alışkanlıkların, yerleşmiş duygu, düşünce ve reaksiyonların. O kadar alışmışız ki, o kadar otomatik, o kadar doğal ki, eforsuz değil mi? Bilinçaltından. Düşünmüyorsun bile. Yürürken düşünüyor musun? Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak, sol ayak. Düşünmeden yapıyorsun. İşte farkındalıkla yürürsen sağ ayak, sol ayak kaslarını Hissetmeye başlarsın. Kasıldığını, gerildiğini, bacaklarının çalıştığını hissedersin. İşte tüm bu eylemlerinde, düşüncende, duygunda da bu farkındalıkla seçtiğinde bilinçaltından yaşadığın o yüzde doksan beşi değiştirmeye başlıyorsun. Çünkü bilinçaltındaki eski negatif, seni kısıtlayan ve belki de beğenmediğin bugünü, bu realiteyi yaratmış olan o bilinçaltına karşı durup direnmeye ve farklı bir şey seçmeye başlıyorsun. Ve farklıyı ne kadar sık seçersen o kadar yerleşecek. Eskisinin yerini alacak. Yeni bir identity, yeni bir kimlik eskisinin yerini alacak. Çünkü sen yeni bir sen olacaksın. Daha otantik. O otantik yüksek versiyonuna ulaştığında, tam anlamıyla hizalandığında tüm bu eylemlerin, duygu ve düşüncelerin, reaksiyonların otomatik hale gelmiş olacak. Çünkü bilinçaltına yerleşmiş olacak. Bilinçaltı olan şey otomatik alır, doğal olur, kolay olur, eforsuz olur. İşte senin doğal halinin hizalanmış olması için o zamana kadar, tam hizalanma zamanına kadar sürekli farkındalıkla seçmen lazım. Gün içerisinde daima farkındalıkla eline, koluna, düşüncene, duyguna dikkat etmen lazım. Pat diye ağzına geleni söylememen, aklına geleni düşünmemen, o düşüncelerin içinde kaybolmaman, negatif düşüncelerin içinde boğulup, korkunun, kaygının içinde boğulup durmaman lazım. Hemen demelisin ki ben kıymetliyim, ben değerliyim, ben istediğim her şeyi elde ederim, ben otantik versiyonumdan hareket ederim, ben bereketten, bolluktan, aşktan hareket ederim, ben özgüvenliyim, ben ne istediğimi biliyorum, nasıl gideceğimi biliyorum ve o kişiyle hizalanıyorum. Hizalanıyorum. Hizalandığım için isteyerek, aşkla, sevgiyle yapıyorum. Ve realitemde her ne oluyorsa şu an bunları ben geçmişte yarattım. Geçmiş duygu düşüncelerimle yarattım. O bilinçaltıyla yarattım. O yüzden bugünden itibaren farklı bir realiteyi seçiyorum. Farklı bir hikayeyi seçiyorum. Farklı bir ben olmayı seçiyorum. Ve geleceğimi farklı yaratıyorum. İşte yaratma gücünü böyle kullanıyorsun. Geleceğini böyle yaratıyorsun. Geleceğini, o realiteyi böyle seçiyorsun. İstediğin her şeyi yaratabilirsin. Sadece farkındalıkla seçmen lazım ve biraz beklemen lazım. Kutsal zamanlama geldiğinde, seni bulduğunda her şey yoluna girecek ve aa geldi diyeceksin. O kendi zamanını biliyor. O doğru zamanda, doğru yerde seni bulacak. Ama neyi bekliyor? Tamamen hizalanmanı. O yüzden hizalanmak için farkındalıkla yaşamaya ve tüm varlığını seçmeye başla. Her şeyini seç ve seçimlerini hizala. Seni çok seviyorum. Buraya kadar kaldığın için teşekkür ederim. Eğer manifestlerine hız vermek istiyorsan hafta sonu için bomba gibi iki günlük bir manifest kampı düzenliyorum. Bilmek isteyeceğin, ihtiyacın olan her bilgi, aklındaki her sorunun cevabı, kullanabileceğin tüm teknikler bu iki günde yoğunlaştırılmış bir programda sana verilecek. Çünkü sen bunu manifestledin. Çünkü sen bununla hizalandın. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.